Merhabalar sevgili balık ve yükselen burcu balık, ay ve stelyum balıklarda dinleyebilir arkadaşlar. Hoş geldin sevgili balık burcu. Umarım sağlığın, sıhhatin, keyfin yerindedir. Bakalım senin için akacak olan enerjiler nelerdir sevgili balık burcu. Kartlarımı karıştırdım ve ilk kartımı çekiyorum. Direkt Aziz kartıyla başladık arkadaşlar. Hayırdır inşallah diyelim. Bakalım devam ediyorum. Kartlarımızın tamamını açalım ve bu şekilde yorumlarımızı yapalım arkadaşlar. Burada bir bitiş var sevgili balık burcu. Özellikle ben bu bitişi, konuşamadım. Bu bitişi şeyle ilgili aldım. Cesaret ve adım atma ile ilgili aldım. Evet, kesinlikle sanki şöyle bir durum var. Özellikle geçtiğimiz 5 hafta öncesinde sevgili balık burcu hayatınla ilgili önemli farkındalıklar yaşadığını düşünüyorum. Sanki geçmen gereken pek çok sınavı geçmişsin ve geçmek üzeresin gibi. Fakat hala anlamlandıramadığın şeyler var ve hayatında tutuklu olan şeyler söz konusu. Bir türlü açığa çıkartamadığın potansiyelin, bir türlü gerçekleştiremediğin işlerin, projelerin, sahip çıktığın pek çok şey. Ve burada bir kıtlık noktası var arkadaşlar. Pintilik demiyorum da, evet pek çoğunuz etrafınızda pinti, narsist, sorunlu insanlar ile mücadele veriyor olabilirsiniz. Fakat buralar artık değişecek. Sanki nasıl bir şey biliyor musun? Evet, burada sınavların en büyüğünü zaten geçmişsin, geçmek üzeresin sevgili balık burcu. Fakat burada özellikle bu önümüzdeki 4 haftaya lütfen çok dikkat et. 3 güne, en fazla 3 haftaya lütfen çok dikkat et. Burada hayatınla ilgili göstereceğin büyük bir cesaret var. Atacağın büyük bir adım var sevgili balık burcu. Burada hani şöyle bir şey var. Yani artık hayatının kontrolünü ele almaya başlıyorsun. Bu çok güzel bir şey. Hani bir yeter deriz ya, ya bu nedir ya deriz ya arkadaşlar. Hani beni aptal yerine koymayın deriz ya, böyle bir etki var açıkçası. Burada artık bir yıkım var. Ayın 16'sı, bu video Kasım'ın 6'sında yayınlanacak yanlış hatırlamıyorsam. 6 veya 7, 6 olması lazım arkadaşlar. Özellikle kariyer hayatınla ilgili çok önemli değişimler ve dönüşümler söz konusu olacak. Ve burada artık bir şeyler bitiyor. Bak ayın 16'sı civarına dikkat et. Gerçekten çok önemli geçişler olacak ve geçtiğimiz süre zarfında sıkı sıkıya yapıştığın ve bir türlü sıkı sıkıya yapıştığın değerlerin, tutmaya çalıştığın paran, birikimin, pek çok konu, içine attığın pek çok konu ayın 16'sı itibariyle hayatınla ilgili önemli değişimler ve dönüşümler olacak diyor. Bir yıkımdan bahsediyor. Çok ani gelişebilecek olaylardan bahsediyor. Fakat bu yıkım ve değişim, yıkım derken şöyle, bir şeyler bitiyor, yanıyor, kül oluyor anlamında değil. Burada artık bir şeylerin zamanı dolmuş sevgili balık burcu. Geçtiğimiz 4 hafta öncesinde işinle ilgili, kariyerinle ilgili ve eğitiminle ilgili. Şimdi para sekizlisi, kartlar gözüküyor mu? Kartları düzelttim arkadaşlar. Şimdi para sekizlisinin yanına bir kart daha alacağım ve bakalım.
Yani bu değişen şey ve zamanı dolan şey daha çok senin kariyer ve eğitim hayatını ilgilendiren bir konu. Mahkeme ile ilgili konular aktı. Kartların tamamını açalım ve asıl yorumlarımıza şimdi başlayalım arkadaşlar. Son iki kart daha alacağım sevgili balık burcu. Bakalım. Denge. Aziz'i başta denge olarak aldım ve dünya kartı. Şimdi sevgili balık burcu, devam ediyorum arkadaşlar yorumlara. En son nerede kalmıştım? Tamam. Bu değişip dönüşen şey daha çok senin kariyerinle ilgili olacak ve o kadar çok hırslı olacaksın ki. Şimdi arkadaşlar online işler yapanlar, pek çok balık burcu bu önümüzdeki 4 haftalık süre içerisinde, en geç 8 haftalık süre içerisinde yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Yeni bir işe, yeni bir projeye, yeni bir eğitime başlayabilirsiniz ve kariyerinle ilgili attığın veya atacağın bir adımdan bahsediyor. Ve yine geçtiğimiz 4 haftalık süre içerisinde online işler, yurt dışıyla bağlantılı işler, yeteneklerini kullanabileceğin işler, alanlarla ilgili adımını attığın bir konu olduysa, bir iş, bir proje ya da bir fikir olduysa, bunu bir türlü geliştiremediysen artık bu 4 haftalık süre içerisinde ayın 16'sından sonra özellikle ve 8 haftalık süre içerisinde buralarla ilgili çok önemli gelişmeler alacaksın ki zaten kariyer hayatınla ilgili çok hırslı olabileceğin bir süreç olacak senin için diyor sevgili balık burcu. Acemice başlayabileceğin bir işte profesyonel hale gelmek var arkadaşlar ve ben şunu gördüm. Pek çok balık burcu arkadaşım yıllardır yanlış işin içinde debeleniyor olabilirsiniz. Ya da yaptığınız işi çok seviyorsunuzdur, maddi manevi işinizde sıkıntı yoktur belki ama buralarla ilgili bir değişim dönüşüm. Hani ben yanlış iş yapıyormuşum ya da yanlış taktik uyguluyormuşum, yanlış teknik biliyormuşum. Yani doğru bildiğim şeyler aslında yanlışmış gibi pek çok farkındalık yaşayacaksın. Ayın 16'sı civarına ve 20'si civarına, bakın bu Kasım ayından bahsediyorum. Lütfen çok dikkat et. Buralarla ilgili çok önemli farkındalık yaşayacaksın ve diyor ki kadersel olarak kuracağın yeni bir düzen var, yeni bir sistem var. Pek çok balık burcu arkadaşım, arkadaşlar önümüzdeki kova burcu dönemi, yengeç burcu döneminde evlenme, sözlenme, nişanlanma gibi konularınız gündeminize gelebilir. Fakat burada daha çok hep ben seni kariyerle ilgili aldım. Hani böyle tanınmak, ünlenmek, enerjinin yükselmesi, potansiyelinin açığa çıkması, kendini ortaya koyamadığın konularda kendini ortaya koymaya başlayabileceğin bir süreç olacak diyor. Kadersel olarak şanslar ve fırsatlar gelecek. Burası çok çok güzel. Her şeyden önce bir şifa var ve burada kendi alanını korumak için sıkı sıkıya bir mücadele veriyorsun. Burası benim, burası benim alanım, burası benim hayatım, burası benim yuvam.
Ve bunun da zaten karşılığını alacaksın ve tamamlanma. Az önce söylediğim gibi pek çok arkadaşımız yurt dışıyla bağlantılı işler yapmak isteyenler, online işler yapmak isteyenler gerçekten güzel başarılara imza atabilirsiniz arkadaşlar. Ve şöyle bir durum var. Hani ben artık kendi yerimi buluyorum. Hani hangi işi yapmam gerektiğini biliyorum. Nasıl eğitimler almam gerektiğini biliyorum. Kimlerle görüşmem gerektiğini biliyorum. Nerede, hangi evde, hangi şehirde, hangi... Çünkü tamamlanma arkadaşlar. Artık tekrar eden döngülerden çıkıyorsun. Buraya tabii bir kart daha alacağım tam olarak teyit etmek için. Hangi ülkede yaşayacağımı biliyorum, hayatıma kimleri dahil edeceğimi biliyorum, kimlerden akıl, kimlerden eğitim alacağımı biliyorum, kimlerle çalışacağımı çok iyi biliyorum diyorsun. Bakalım. Bu önümüzdeki 9 güne ve 5 güne birazcık dikkat et lütfen. Burada aşman gereken bazı sorunlar ve sıkıntılar var. İşlerini, kariyerini, askıya almak isteyen kişiler, durumlar söz konusu fakat bunlar da bitecek Balık burcu. Özellikle hava gruplarına birazcık dikkat et. Kova, terazi, ikizler. Birazcık böyle seni manipüle etmek isteyebilirler, baskılamak isteyebilirler. Yaptığın işi ve seni değersiz göstermek isteyebilirler. Fakat bunlar da artık şifaya gidecek ve diyor ki burada bir dileğin gerçekleşiyor. Özellikle burada geceleri uykusuzluk yaşayan balık burcu arkadaşlarım varsa. Hani burada artık nasıl bir şey biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bunu her anlamda alın. Tekamülünden de mezun olmak var balık burcu. Tekamülünden mezun olmak derken hani aşamaları geçmek. Hani aşamaları geçmek, sınavları geçmek, dünya aleminde büyük bir sınavı vermekten de bahsediyor aynı zamanda sevgili balık burcu. Tarot zaten aynı zamanda bir inisiyasyon aracıdır. Hani bu şekilde burç yorumu yaparak biraz yüzeysel yorumlar yapıyoruz ama artık bir şeyler tamamlanıyor. Gece uykusuzluklarından, huzursuzluklardan, bunalımlardan keyif alma ve dans etme, hayatı yeniden keşfetme enerjilerine doğru geçiş yapıyorsun diyor. Çok şükür diyelim, öyle de olsun diyelim. Bacak ağrılarına birazcık dikkat et. Yine bu önümüzdeki 9 günlük süreç, 5 günlük süreç özellikle en yakın vade bu arkadaşlar. Hani böyle tam yaptım derken olmuyor mu gibi bir takım enerjiler ya da kişiler, yani buna vesile olacak kişiler, özellikle hava grubu kişiler olabilir. Fakat bu durum geçici. Bu durum geçici. Artık her şeyden önce ataletten kalkıp hareket etme noktasına doğru geçiş yapıyorsun. Yani yeni bir yaşamın kapıları senin için açılıyor diyebilirim. Aralanıyor değil, açılıyor arkadaşlar. Ve şöyle bir durum var. Bak, parayla ilgili böyle çok büyük bir şey almadım. Evet, burada tanınmak var, popüler olmak var, hayatınla ilgili önemli değişimler, dönüşümler var. Her şeyden önce özgür olma noktasına doğru gitmek var. Bir şeyler daha alacağım. Ya burada blokajlar kalkıyor arkadaşlar. Hani şey deriz ya, üzerimde bir ağırlık var. Kötü bir enerji var. Acaba bana birileri bir şey mi yaptı ki yapıyorlar arkadaşlar. Dolar bile büyülü arkadaşlar. Biliyor musunuz bilmiyorum ama dolar var ya, kullandığımız para diyelim. O bile büyülü arkadaşlar. Peki. Bakalım, devam edelim.
Şimdi pek çoğunuzun kafasında seçenekler, alternatifler çok fazla. Ne yapacağını bilemiyorsun. İki seçenek arasında kalmak, iki yol arasında kalmak, tercihler ve seçenekler arasında birazcık boğulduğunu ve boğuştuğunu gösteriyor. Fakat bu durum senin için geçici olacak. Hani burada zaten pek çok şeyi aştım. Aa evet, ben bu sınavı verdim, bu sınavı bitirdim, bu konuyu aştım, burayla ilgili bir çözüm buldum, gerçekleştirdim. Fakat tam olarak hala denkleşmeyen bir şeyler var diyorsun. Dediğim gibi önümüzdeki 9 güne dikkat et, 5 güne dikkat et ve 2 haftaya dikkat et. Burada artık kendi imparatorluğunu kurma noktasında güzel bir seviyeye geleceksin. Ve aynı zamanda baba figürleri, eril figürler, baskılayıcı kişiler, patron, devletle ilgili kişiler, bu kişilerden de sana destek ve adım gelecek diyor. Yani burada ağır bir sürecin de tamamlanması var arkadaşlar. Yani hala parayla ilgili bir şey almadım ama zaten burada hani enerji açıldığı için tamam, güneş geldi, güç geldi. Aslan temasını çok aldık arkadaşlar. İçindeki o aslanın açığa çıkması. Yani pek çoğunuzun arketipi aslan olabilir sevgili balık burcu. Aslanla farklı bir bağın olabilir diyelim. İçindeki güç ortaya çıkacak. İçindeki eril güç ortaya çıkacak. Yani o kadar güzel geçişler var ki hayat sanki yeniden doğacak gibi sevgili balık burcu. Lütfen inancını kaybetme, umudunu kaybetme. Dediğim gibi ben kimler için niyetimi aldığımı söylüyorum arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Kalbi, gönlü, ruhu temiz olan arkadaşlarım için. Yani bunlar genel okumalar arkadaşlar. Bizim farkındalığımız çok önemlidir. Yani ben şu an danışmanlık vermiyorum. Hala açmadım. Yani çok istek var. İnşallah Aralık'ta açacağım. Bireysel süreçlerimiz tabii ki çok farklı. Ama hani bizim o farkındalığımıza göre. Çünkü neden biliyor musunuz? Rehberlikler gerçekten çok önemli. Bir şey yaşarsın ve yaşadığın şeyin ne olduğunu bilemezsin. Bu yüzden bir türlü o tekamülünü tamamlayamazsın. Bir türlü yükselemezsin. Anlayamazsın yani sürekli aynı şeyin içindeyim, içindeyim, içindeyim. Ama biri sana bunu anlattığında, biri sana rehberlik yaptığında, yol gösterdiğinde, neyin içinde olduğunu, onun neden yaşadığını anladığında pat yolların açılmaya başlar. Hani son zamanlarda aslında astrolojinin yayılması, bu alanların kötü kullananlar çok var. Evet, yayılmasının en büyük nedeni de bu. Rehberlerin artması. Evet, yani 100 kişi yapıyorsa sadece 2 kişi doğru, 3 kişi doğru. O ayrı konu. Onlar da ayıklanacak zaten inşallah diyelim. Hiçbir şey boşuna değil arkadaşlar ve her şey Rabbimiz izin verdiği kadar vardır. Peki bakalım bir de Rumi'den alalım. Buraya kadar geldiysen, abone değilsen lütfen abone olmayı unutma. Bakalım devam ediyorum. Değneklerin sekizlisi, Allah bir ok misali uçan rüzgar gibidir diyor sevgili Balık burcu. Daha ne desin diyorum. Bakalım.
Ve kılıçların padişahı arkadaşlar. Şimdiye sevin, kalbin yakında açılacak diyor. Bakın her şeyden önce kalp açılması. Kalp açıklığı nedir arkadaşlar? Her şeyi görürsün. Allah'ın gözüyle görürsün. Bütün çıplaklığıyla görürsün. Gelen her mesajı o kadar iyi değerlendirirsin ki. Neyin nereden geldiğini çok iyi bilirsin. Tam o noktada nasıl adım atman gerektiğini çok iyi bilirsin. Yani balıkların enerjisi çok güzel. Maşallah diyelim. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Başka ne gelecek diyelim balık burcu arkadaşım için. Ve terazi. Yapılan haksızlıkların bedelinin ödenmesi ve ilahi adalet arkadaşlar. Ben ilahi adalete çok güveniyorum. Her zaman da güvendim çok şükür. Ama dediğim gibi yaşadığımız hiçbir şey boşuna değil. Karşılaştığımız olayları hep karşı taraftan biliriz ama işin özü bizizdir arkadaşlar. Ve dümen, direksiyonun başına geçmek, kontrolü ele almak diyor. Bunu zaten en başta söylemiştim. Hayatının kontrolünü ele alıyorsun. Belki de pek çok çirkinliğe artık dur diyorsun. Her şey güzel kalbine göre olsun. Kendine çok iyi bak. Zorun kolaylaşsın. Hepimizin zoru kolaylaşsın. Görüşmek üzere. Hoşça kal.